E, merhabalar Yunanistan'dan, Atina'dan. E, aileyle ilgili bir sorumluluğu yerine getirmek için buradayım. Açıkçası e, özür dilerim e, ve keyfiyetle alakası yok. E, birincisi bütün katılımcılara, dinleyenlere hoş geldiniz diyorum. E, ben hiç varsaymayayım, kendimi tanıtayım. E, Nezih Orhon, Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'nde görev yapıyorum. Ve ben de birçok kişi gibi yeni medya, sosyal medya, sosyal ağlar gibi farklı farklı ifadelerle tartışmaya devam eden konunun bir yerinden tutmaya çalışıyorum. Şimdi aslında bir yeni medya, sosyal ağlar, sosyal medya derken nereden geldiğimizi hatırlamaya çalışalım. Ee, şöyle söyleyelim, televizyonu hatırlayalım. Televizyon için bugün bizim için haberlerde, izlediğimiz televizyonda en heyecan verici yer ne oldu? Nereye dönüştü? Artık her şeyi canlı yayınlar almaya başladı. Yani televizyon o eskiden o programlanan klasik yayın akışının dışında canlı yayın arayışı içerisinde. Peki canlı yayın aslında bize ne söylüyor? Yani izleyici açısından yeni olan, hani medyaya ilişkin yeni neyi üretiyordu? Nereden geldiğimiz açısından? Şunu söyleyeyim. Şöyle bir oyun önermesi vardı aslında televizyonun. Düşünün, Afganistan'da bir olay oluyor. Afganistan'daki olaya New York'tan bir tepki veriliyor. Ve o her iki konuyla ilgili mesele Türkiye'de bir haber bültenine konu oluyor. Yani aslında bir e, nasıl söyleyeyim, e, bir zaman oyunu içerisinde filmlerde olduğu gibi bir ortamı yaratmış oluyorduk canlı yayınlarla beraber. Nedir? Afganistan'da akşam saat sekiz iken, New York'ta saat sabah on iken, Türkiye'de akşam saat dört iken bunların hepsini iki ayrı bir zamanı tek bir zaman içerisinde toplayabiliyorduk. Televizyona hiç böyle bakmamıştık belki ama televizyon içinde o geleneksel yapısı içerisinde kırılmaya başlanan en önemli özelliklerinden bir tanesi bu canlı yayın olgusu oldu. Hatta bugün televizyon haberlerine bakacak olursak habercilik artık canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın, işte satelit bağlantıları, işte Skype bağlantıları, şu bağlantıları diye adlandırılan canlı yayınlardan oluşmaya başladı. Şimdi peki bütün bu süreç neyi ifade ediyordu? Aslında çok didaktik, çok edilgen, ne kadar canlı da olsa, ne kadar e, televizyon üretmeye çalıştığı, farklılaştırmaya çalıştığı yapılar da olsa şunu ifade etmeye çalışıyordu. Bir noktadan siz bir şey atıyorsunuz, bir kişiye gidebiliyordu. Bu diğer gazeteler için de böyleydi, radyo için de böyleydi, geleneksel, klasik dediğimiz medya için de böyleydi. Veya bir noktadan birçok kişiye atıyordunuz. Ama bugün sosyal medya, yeni medya dediğimiz yöntemlerle beraber çok noktadan çok kişiye ulaşma şansınız var. Yani çoklu bir çarpım söz konusu.
Tabii burada televizyona az önce örnek vermişken yeni medya ile ilişkilendirirken klasik medyayı, burada bir doygunluk meselesi de var. Bu doygunluğu aşmanın yöntemlerinden bir tanesi de aslında bu çoğulculuğu, e, hareketliliği üretebilmekti. Şimdi o zaman günün sorusuna gelelim. Ben genellikle tek tip e, sunum yapmaktan hoşlanan birisi değilim. Karşımdaki kitleyle etkileşimi seven biriyim. Ben yanıtları görmeyeceğim ama muhtemelen yanıtların ne olduğunu az çok biliyorum. Lütfen bu soruyu orada eğer uygun görürseniz el kaldırırsanız çok sevinirim. Örneğin bugün geçtiğimiz bir hafta, geçtiğimiz bir ay içerisinde herhangi bir e-mail, elektronik posta yazan kaç kişi var? Lütfen elinizi kaldırır mısınız? Evet, ben de onlardan bir tanesiyim. Bir elektronik postaya yanıt verenler, evet ne olacak biz bunları biliyoruz diye muhtemelen söylüyorsunuz. Peki herhangi bir tweet atan, eminim e, salonun yarısı, yarısından fazlası, belli bir kısmı buna katılıyordur. Veyahut Facebook'ta bir gönderi, bir içerik paylaşan, el kaldıranlar vardır eminim. Veyahut bir gönderiye yorum yapanlar, veyahut belki de hadi şöyle söyleyeyim, sinsice izleyenler, eminim bunların yanıtları da evettir. Belki aranızda blogları olanlar da vardır. Yeni nesil blogları, mikro blogları üretenler de. Eminim buna da yanıt verenler belli bir sayıda. Peki, soru şu. Tüm bu yanıtlara kalkan eller bize ne söylüyor? Bu yeni medya açısından bizi nereye götürüyor? Ben size şunu söyleyeyim. Aslında biz yeni medyayı hep bir teknoloji, teknolojinin hayatımıza kattığı mesele, hayatı örgütleyiş biçimi, demokratikleşme, şudur budur birçok açıdan ele almamıza yardımcı oluyor. Bu şekilde tartışmaya çalışıyoruz. Ama şunu unutmayalım. Aslında bu verdiğiniz yanıtlar şunu söylüyor. Burada her birimiz bireysel anlamda bir içerik üreticisiyiz. Yani medya, yeni medyayı tartışırken aslında yeni medyanın en önemli özelliğinin bireysel anlamda herkesi içerik üretme konusunda enerjilendirdiği, güçlendirdiği. O halde aslında hepimiz bu düzenli olarak sağladığımız tweetler, Facebook komentleri, işte e-maillerle aslında düzenli bir klasik anlamda kitap yazıcısıyız. Yazarız, anlatıcıyız. Ama bugüne kadar belki kendimizi hiç böyle değerlendirmedik. Ama bunlar bizim gerçekten çok ciddi anlamda bir içerik üreticisi olduğumuzu söylüyor. Peki o zaman şunu söylememiz herhalde bu noktada şart oluyor. Bu yeni medya yapısı içerisinde olmazsa olmaz şey teknolojinin kendisi değil. O teknoloji zaten var. Ama içerik. İçeriksiz olmuyor. Bakın bugün eğitime ilişkin platformlar kuruluyor. Yeni medya ile entegre olmuş, işte cep telefonunuza gelecek. Ne olmazsa olmuyor? İçerik olmazsa olmuyor. Hatta büyük umutlarla var edilmeye çalışan platformlar vardı. Şimdi isimlerini söylemeyeyim. Ayda şu kadar liraya size abone edeceğiz diyorlardı. İstediğiniz testte, istediğiniz içeriğe sahip olacaksınız. Bugün baktığımız noktada hepsi bedavaya geldi.
Ücretsiz hale getirdikten. Neden? Zannediliyordu ki içerik sağlanacak, herkes içerik akıtacak, sonra da biz bunları paylaştıracağız. İçerik üreten olmadı. Demek ki yeni medyanın en önemli özelliklerinden bir tanesi içerik. Şimdi tabii klasik medyada şöyle bir durum vardı. Broadcast dediğimiz bir durum vardı. Nedir? Kitlesel, yığınsal bir yayıncılık, içerik üreticiliği ve bunu içeriği yayma. Şimdi aslında şu soruyu soralım. İstanbul'da Etiler'de PlayStation üç veya dört oynayan bir çocukla Van'ın Yalımerez mahallesinde, yokluğun artık en üst düzeyde olduğu mahallede tencere kapağını çevirerek oyun oynamaya çalışan çocuğun aynı içeriği tükettiğini söyleyebilir miyiz? Aynı çocuk programından, kendisine yöneltilen o broadcast anlamında kitlesel, yığınsal olarak atılan mesajdan keyif aldığını söyleyebilir miyiz? Burada çok ayrı kitlelerden, ayrı ayrı nüfuslardan, ayrı ayrı bağımsız ünitlerden bahsediyoruz. O zaman neye ihtiyaç var? Biraz daha narrowcast bir içeriğe. Yani daha özelleştirilmiş, belki daha özel komprime hazırlanmış bir içeriğe. Bunun da en iyi sağlayıcılarından, yayıcılarından, paylaştırıcılarından bir tanesi işte yeni medya. Şimdi tabii bu anlamda hep yeni medya dediğimizde demokratikleşme, ifade özgürlükleri diyoruz. Burada aynı zamanda yeni medyanın sahiplik olarak içeriğin sahipliği, içeriğin yayılması anlamında da çok özgün bir sunumu var. O da nedir? Herkes kendi içeriğinin sahibi, herkes kendi sesinin, soluğunun sahibi. Bir sahiplik altına girmesi gerekmiyor. Kendini istediği gibi bir etkileşime, bir paylaşıma, bir katılıma sokabiliyor ve davet edebiliyor. Kendi mecrasını hazırlayabiliyor. Sonuçta kendi bireysel değerlerini, kendi bireysel bakış açılarını, kendi ifade özgürlüğünü kendi tanımladığı çerçeve içerisinde yayma ve tanımlama, konumlandırma şansı da var. Şimdi tabii şunu da söyleyelim, Türkiye ile ilgili biz bu kadar umut içerisindeyken biraz da Türkiye ilişkin bir şeyler söylememiz lazım. Pew Research diye Amerika Birleşik Devletleri'nden bir sivil toplum kuruluşu medya ve Orta Doğu konusunda son derece etkin araştırmalar yapıyor. Bakın daha iki ay önceki araştırmasında şöyle bir durum var. Biz Türkiye için bu yeni medyanın kullanımı, internetin kullanımı anlamında çok umutluyken aslında coğrafyamızdaki bu özgürlükten, bu içerik ortamından yararlanma düzeyinde en düşük ülke Türkiye. Bakın soru şu. Diyor ki herhangi bir siyasi görüş, bir ekonomik görüş, politik, işte sosyal görüşle soldan sağdan olsun, kuzeyden güneyden olsun bir şekilde yeni medyanın, sosyal medyanın içerisine bir görüş aktardınız mı sorusuna Türkiye'den yanıt yüzde on bir buçuk, yüzde on ikiyi geçmiyor. Demek ki bu anlamda aslında içerik üretme, içeriye katıl, içeriye katılım, içeriye yorumda bulunma anlamında da aslında oldukça zayıfız. Demek ki bu konuda da aslında kendimizi geliştirmemiz, biraz daha içeriği üretme, içerik hakkında içerik üretebilmek için fikir üretme konusunda daha istekli olmamız lazım. Bir kere daha söyleyeyim. Yeni medya anlamında aslında içerik olmadan yeni medyanın kendisi olamamış oluyor. Çünkü söyleyeceğiniz bir söz yoksa teknolojinin hiçbir anlamı yok. Biz biraz bazen gereğinden fazla teknolojiye değer veriyoruz.
Şimdi tabii bunun yanında geleneksel medya bitti mi? Hayır, geleneksel medya bitmedi. Az önce televizyondan örnek verdik. Televizyon hala var ve olmaya devam edecek. Bu konuda gerçekten ben bireysel anlamda ısrarcıyım. Neden? Lütfen kendinizi bir televizyon maçının, bir basketbol maçının önünde, bir sevdiğiniz filmin karşısında oturduğunuzu düşünün. Ne yapıyorsunuz? Bunu bir grup halinde izlemeyi tercih ediyorsunuz. Arkadaşlarınızla beraber geliyorsunuz, içeceklerinizi alıyorsunuz, işte fıstıklarınızı alıyorsunuz, şunu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Ama hala bir bir aradalık, birliktelik hissinin oluşması gerekiyor. Televizyon hala bunun için en büyük imkanı sunan mecralardan bir tanesi. Şimdi notlarımı devam edeyim, çevireyim. Peki aslında burada yeni medya anlamında en zorluk yaşadığımızı düşündüğümüz, gerçekten dünyanın en zorlandığı belki de başlarda mecra hangisiydi? Hemen söyleyeyim, radyoydu. Televizyon için gerçekten belli anlamda çözümler, ondan sonra e, gazete anlamında belli çözümler, o içerikleri, o mecraların taşıdığı içerikleri yeni medyaya aktarmak daha kolaydı. İşte YouTube tele, artık televizyonun kendisi oldu. En önemli özelliği nedir? Bir yayın akışı olmadan istediğiniz saat, istediğiniz şekilde YouTube'a yüklenmiş içeriği siz talep ettiğiniz ölçüde tüketebiliyorsunuz. Yorum atabiliyorsunuz, katılımda bulunabiliyorsunuz, etkileşimde bulunabiliyorsunuz. Ama burada en sıkıntılı yer gerçekten radyoydu. Radyo aslında şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmilerin ortaları sonlarına doğru katıldığı serüvende dünyadakine benzer bir örneği yaşamaya başladı. Bakın bence radyo burada yeni medya anlamında çok daha özgün bir örnek yaşıyor. O da şu, geç, geçtiğimiz süre içerisinde özellikle son on yılda blog radyoların çıktığını gördük. Sadece müziği yayınlamıyor, müzikleri, videoları, müzik videolarını yayınlamıyor, onlara ilişkin yorumları, tavsiyeleri, birçok malzemeyi de paylaşıyordu. Radyo ilişkin blog sitelerini hatırlayacaksınız. Veya Twitter Radio. Bunları bence deşmeye, hatırlamaya gerek var. Ama bugün geldiğimizde işte bu broadcast meselesine, yani kitlesel ve yığınsal, aslında herkese atarken doğru düzgün kimseye dokunmayan bir içerikten ve bu teknolojinin varlığından, mesela bugün geldiğimiz noktada artık app radio diye bir kavram var. Nedir? Siz kendi cep telefonunuza bireyselleşmiş bir mecranızın içerisine kendi tercih ettiğiniz içeriği çekebiliyorsunuz ve bunu istediğiniz bütün ortamlara, bütün cycle'lara yayabiliyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Kendi tercihlerinize kendiniz bir yayıncı, içeriği toplayan ve o içeriği istediğiniz çevreyle beraber paylaşan bir duruma geldiniz. Yani son derece bireyselleşmiş bir ortam içerisindeyiz. Şimdi tabii bunların dışında başka deneyler de var bu yeni medya ile ilgili olarak. Örneğin New York Times gazetesinin e, laboratuvarında, New York, e, New York Times Lab diye geçen laboratuvarda şu deneniyor. Nedir? Bundan sonra gazetecilere sabit bir maaş ödemeyelim. Bu maaşı ödemenin yerine aldıkları tık kadar Maaşlarını değerlendirmeye çalışan. Bu tabii çok korkunç bir e, deneme. Yani düşünebiliyor musunuz? Çok özür dileyerek söylüyorum. Tık almak uğruna yarın öbürsü gün kendi annesini çıplak şekilde ekrana koyma cesaretini gösteren insanlar olacaktır. Bunun da doygunluğunu hissetmek, yani bunun etik kullanımlarını da fark etmek gerekiyor bir yerde. Teknolojiyi hunharca tüketmek, hunharca kullanmak değil. Yeni medyada bence bugün geldiğimiz noktada özellikle gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkelerde böyle bir durum var. Gelişmiş ülkelerin en büyük özelliği bu yeni mecraları ve yeni işte ortamları etik değerleriyle beraber üretmeye çalışma meselesi var. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. Ben size geldiğimiz bu yeni medya ile ilgili olarak nedir yeni medyanın üretmeye çalıştığı şey, bir parça onunla ilgili bir video paylaşmaya çalışayım. Linkini ben e, Sinem Hoca'ya yolladım. Eminim kendisi oynatacaktır. Aslında yeni medya bana kalırsa his uyandırma meselesi. Yani bireysel anlamda herkese az önce söylediğimiz gibi herkese attığınızda bireysel anlamda size hiçbir şey doğru düzgün uyandırmayan bir içeriği bence aslında bireysel olarak üretip, paylaşıp, değerlendirip kendiniz ve sizin gibi insanlar için bir his uyandırabilme meselesi. Şimdi gelin bakın, bence yeni medya his üretme anlamında, hisleri yeniden şekillendirme anlamında nereye gidiyor? Bu konuda bir deney örneğini izleyelim. TEDx tahmin edeceğiniz gibi ama yıl iki bin dokuz. iki bin dokuzda paylaşılan, üretilen bir deneyin bugün itibariyle e, nereye geldiğini isterseniz beraber değerlendirelim. Aradan altı yıl geçmiş. Pardon, bir anda böyle bir kapıdan bakıldı. E, ve hep beraber değerlendirelim. Evet, izlediğinizi zannediyorum. Ben burada bir pause verdim. E, çok sıra dışı bir deney. Artık dikkat ederseniz o geleneksel ekranlar kalmamış, bambaşka bir yere gitmiş. Şimdi ben iki binin başından beri literatüre soktuğum ve ısrarla ye, isminin yer almasını istediğim bir ifadeye geleceğim. Yeni medya ile beraber. Özellikle bu bireyselleşen mecralarla beraber. İçinde bulunduğumuz kuşağa ne ad verirdiniz? İçinizde eminim internet kuşağı diyenler var, X kuşağı diyenler var, Y kuşağı diyenler var. Ama ben size söyleyeyim, az önceki örneği de izledikten sonra, şu anda belki elinizde tuttuğunuz, Nezih'in konuşmasından biraz sıkıldığınız bu ortamda veyahut size keyif vermeyen bir takım içerikler sürecinde hemen cep telefonlarınıza sarılıyorsunuz. Bazılarınız, bazılarınız laptoplarınızın kapağını açıyor, yüzlerinize ışıklar vurmaya başlıyor. Ben bu kuşağa, işte sizleri ve beni de içine alan ve bizden daha küçükleri de içine alan kuşağa Screen Generation diyorum. Ekran kuşağı. Belki de Türkiye'den bence literatüre katılmış ve açıkçası ismimi altına koymuş olmaktan gurur duyduğum en önemli ifadelerden bir tanesi bu. Ekran kuşağı. Evet, biz ekran kuşağının içerisindeyiz. Dikkat ederseniz ister televizyon olsun, ister internet olsun, ister cep telefonu olsun, ister başka bir şey olsun. Bunların hepsinin en önemli özelliği içeriğe sahip olmaları, Ama en önemlisi bir ekran, bir yüzey üzerinden olmalı. Bugün Türkiye'de dikkat ederseniz kampüsünüzde, sokaklarda gördüğünüz insanların en büyük bağımlılığı içerikten çok, içeriği hızla tüketmenin yanında yeni medya anlamında bir ekran bağımlılığı. Şimdi aslında burada Andy Warhol'un yıllar önce gördüğü bir başka ifadeye geliyoruz. E, o da şu, e, kendi müzesinin, popüler kültürün babasının müzesinde başında yazan en önemli ifade ne? Aslında başında, başında adını koymuş. Okumam, bakarım diyor. Aslında bugün yeni medyanın bize sunduğu en önemli şey okuma yazma alışkanlıklarının en düşük olduğu özellikle ülkelerde, belki buna bize de e, bizim gibi ülkelere de katmamız gerekiyor. Bakma ihtiyacımız. O yüzden ekran kuşağını en çok doyuran nesillerde biz oluyoruz yeni medya anlamında. Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Peki yeni medya dediğimizde durum nereye gidiyor? Bakın Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu'nun medya konusunda raportörlerinden bir tanesiyim. Rapor vermiş, ülke raporunu paylaşmış insanlarından bir tanesiyim. Avrupa medya okuryazarlığı konusunu geride bırakmış durumda. Medya okuryazarlığı artık eskisi kadar önemli bir mesele değil. Neden biliyor musunuz? Bu yeni medya kullanımlarıyla beraber, bu baş parmakları kullanmak, bir takım ikonları üretmekle beraber yapılan araştırmalar özellikle Avrupa'da da okuma yazma alışkanlıklarının bittiğini ortaya koyuyor veya zayıfladığını ortaya koyuyor. O yüzden mesela medya okuryazarlığı konusundan vazgeçerek, onu daha biraz daha geride bırakarak temel okuryazarlık meselesine geri dönmüş durumdalar. Yani aslında yeni medya dediğimiz meselede içeriği üretmek, teknolojiyi kullanmak ama şunu unutmayalım, en önemli meselelerden bir tanesi temel okuryazarlıklarımızı hatırlamak meselesi gündeme geliyor. Biz tabii bazen teknolojiyle beraber ilerlerken hunharca geride bıraktığımız, nereden geldiğimizi bazen hatırlamıyoruz. O yüzden ben özellikle son konu olarak temel okuryazarlık ve içinde bulunduğumuz ekran kuşağını iyi değerlendirmek olarak görüyorum. Herkese teşekkür ederim. İyi konferanslar diliyorum.